Merhaba sayın seyirciler, ben İbrahim Öztekin, İzmir Konak'ta sizlerle beraberiz. Şu arkada gördüğünüz İzmir Konak Saat Kulesi'nin araştırmasını yapacağız. Halkımıza soru soracağız. Bakalım halkımız bu Saat Kulesi'nin hangi yılda kurulduğunu bilecek mi? Bilen kişilere biz maske dağıtacağız. Bakalım kimler bilecek, kimler bilmeyecek. Normalde kuruluşu ne zaman yapılmış? Şimdi burada vatandaşlarımız olduğu için söylemeyeceğiz. En sonunda tekrar da size açıklamasını yapacağız. Evet, halkımıza bir soru soralım bakalım bilenler var mı? Merhabalar.
Merhaba.
Efendim, bu Saat Kulesi hangi tarihte ne zaman kurulmuştur?
Onu tam bilmiyorum ben ya.
Bir bilmiyorsunuz.
Yabancısıyım buradayım ya. He.
Bilmiş olsaydınız bizden bir maske kazanmış olacaktınız.
Vallahi bilmiyorum işte, yabancı yerden geldiğim için.
Evet. O zaman ben size söyleyeyim ne zaman kurulmuş.
Sonra öbür. Ne zaman?
bin dokuz yüz birde kurulmuş.
bin dokuz yüz birde.
Evet. İkinci Abdülhamid'in yirmi beşinci yıl dönümü çıkışında, evet, o zaman kurulmuş.
Hı. Onu biliyorum. Onu biliyorum. Onu biliyorum ya. Evet, onu biliyorum.
yirmi beş metre uzunluğu var.
Evet. Hangi kanal bu?
Ee, efendim İbrahim Öztekin T V YouTube kanalı.
Hangi kanal bu? He.
Abone olmayı da bekleriz inşallah.
Ama inşallah inşallah sen söylediğin için bir maske verebilin yani, ben yabancı olduğum için.
Tamam olsun. Biz size o zaman yine de maske verelim.
Yani. Tamam.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ olasın.
Tamam, çok sağ olasın.
Görüşmek üzere. Evet, YouTube.
Hadi sağ olasın.
Yani bu akşam ya bu akşam ya yarın akşam.
Tamam. Tamam.
Tamam, görüşmek üzere, iyi günler. Evet sayın seyirciler, devam ediyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Kimle görüşüyorum acaba?
Ömer ben.
Ömer. Ömer Bey, bu e, bize size bir sorumuz olacak.
Buyurun.
Şu gördüğünüz Saat Kulesi hangi yılda kurulmuştur?
Evet. bin dokuz yüz bir yılında kuruldu. Ee, Abdülhamit'in e, tahta çıkışının yirmi beşinci yılında iradesini simgelemek amaçlı. Dört, e, İstanbul'da da zaten birçok saat kulesinden bir tanesi.
Evet, doğrudur. Doğru bildiğiniz, doğru bildiğiniz için size maske vereceğiz.
Maske mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Hanımefendiye de vereyim. Buyurun, size de vereyim. Teşekkür ederiz. İyi günler. Görüşmek üzere. Evet sayın seyirciler, devam ediyoruz. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Nurgül.
Nurgül.
Evet.
Nurgül Hanım, ee, Saat Kulesi hangi yılda kurulmuştur sizce? Bilirseniz size maske vereceğiz.
Yani yılını tam olarak bilmiyorum ama tahminen Osmanlı'dan öncesidir diye.
Tahmin? İkinci Abdülhamit yirmi beşinci yıl dönümünde kurulmuş.
İkinci Abdülhamit.
Evet.
Ölüm yıl dönümünde mi?
Yok, tahtaya çıkış yıl dönümünde.
Yani bin dokuz bin dokuz yüz bir yılı gibi.
Tahta.
bin dokuz yüzlü yıllar falan oluyor.
Bak siz bilemen, biliyor musunuz?
İkinci Abdülhamit. Evet evet o tarihleri biliyorum.
bin dokuz yüz bir yılı falan.
Yani şey yaklaşık biliyorum.
Dur, size geleceğim ben şimdi. Yaklaşık biliyorsunuz.
Evet. Evet, İkinci Abdülhamit.
Tahminen?
Ee, <laughs> atayım dur, bin dokuz yüz.
elli iki falan.
<laughs> Bakalım kim yaklaşacak?
Hayır. Yani bunu bilmemem çok saçma oldu şu anda. Bir de tarih çalışıyordum.
Öyle mi?
Bir de
<laughs>
Evet, tarih çalışıyordum.
İzmirliyiz. Bir de İzmirliyiz.
Bir de İzmir, bir de İzmir'in göz bebeği Saat Kulesi.
bin dokuz yüz seksen seksenlerin başı mı yoksa yetmişler mi?
<laughs> Yok, ikisi de değil.
Allah Allah.
<laughs> Bir de size geçelim. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Selcan.
Selcan.
Evet.
Sizce peki ne zaman kurulmuş?
Ee, yani böyle bin dokuz yüzlerin başı.
bin dokuz yüzlerin başı.
bin dokuz yüz bir, bin dokuz yüz iki öyle bence.
bin dokuz yüz bir iki diyorsunuz.
Ya ben bin dokuz yüz bir diyorum.
bin dokuz yüz bir diyorsunuz. Tamam.
<laughs>
Bir de size geçelim.
Kaç yıl kalmış ki tahta?
Sizi tanıyalım bir.
Eylem ben.
Eylem. Sizce?
Bence bin dokuz yüz on beş falan mı?
<laughs> Yok, değil. <laughs> Değil vallahi.
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorsunuz.
Hayır.
Bence kim, sizce kim bildi? bin dokuz yüz bir. Evet. Evet.
Gerçekten mi?
bin dokuz yüz bir yılında kurulmuş. yirmi...
Çünkü benim kardeşim.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Uzunluğu yirmi beş metredir. iki bin on dokuzda da bir yenileme olmuştur.
Evet.
Ama bin dokuz yüz birde Abdülhamit'in tahtaya e, yirmi beşinci evet
Restore edildi.
Bunu hiç unutmayacağım.
çıkışında bence ben yine de maske vereyim size.
Sınava gireceğim, bunu hiç unutmayacağım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
YouTube kanalımıza da abone olursanız orada
Tamam, ben
Kanalın adı ne acaba?
görebilirsiniz.
bakarım zaten.
Evet.
Kanal?
Sizi paylaşırım.
YouTube kanalı İbrahim Öztekin T V. İbrahim Öztekin T V. Bu akşam olmasa da yarın akşam atarım ben muhtemelen.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi günler.
Sağ olun, iyi günler. Sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyim?
Evet, ben Nehir.
Nehir. Nehir. Şu gördüğün saat kulesi İzmir'in göz bebeği hangi yılda kurulmuştur? Bilirsen biz de maske kazanacağız.
Unuttum ben galiba. <laughs>
<laughs> Tahminen
Ya Sultanahmet'in yıllarında kurulmuştu.
ne zaman?
Şey, bir pa- şey padişahların yıllarında kurulduğunu hatırlıyorum ama yılında kurulmuştu.
Yani ikinci Abdülhamid'in yirmi beşinci yılında.
Unuttum. Unuttum orayı.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olasın. İyi günler diliyorum. Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Nuray Bedir.
Nuray.
Nuray Bedir, evet.
Nur. Nuray, şu gördüğün saat kulesi İzmir'in göz bebeği olan saat kulemiz. Hangi yılında kurulmuştur? Bilirseniz bizden maske kazanacaksınız.
bin dokuz yüz bir yılında.
bin dokuz yüz bir yılında. Doğru söylüyorsunuz. Doğru cevap. Bizden maske kazandınız. Buyurun size vereyim. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
YouTube kanalımıza abone olursanız orada kendinizi izleyebilirsiniz. Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Cihan.
Cihan.
Aynen.
Cihan, gördüğün şu saat kulesi İzmir'in yıldızı göz bebeği.
Evet.
Hangi yılda kurulmuştur? Bilirsen maske vereceğiz.
Vallahi onu bilseydim burada durmazdım herhalde.
Değil mi?
Yani yok.
Bilmiyorsun galiba. Yani ee, ikinci Abdülhamid'in yirmi beşinci yılında tahtaya çıkışında şey olmuştur, e, inşaat yapılmıştır.
yirmi beşinci yılında.
Evet.
Vallahi benim biraz tarihlerle aram kötü biliyor musun?
Değil mi? Bilemedim.
Maalesef. Onu bilemedik ya.
Tamam, sağlık olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyim?
Adım İlayda, soyadım Kanat.
İlayda.
Bursa'dan geliyorum.
Nereden geliyorsunuz?
Bursa.
Bursa'dan.
Evet.
Misafirsiniz yani.
Evet, misafiriz.
Değil mi? Şu gördüğünüz saat kulesi İzmir'in en gözde olan yeridir.
Evet.
Bu saat kulesi hangi yılda kurulmuştur? Bilirseniz bizden maske kazanacaksınız.
Hangi yıl?
Evet, hangi yılda?
Bilmiyorum. <laughs>
Tahminen ikinci. Abdülhamit yirmi beşinci çıkışında, yıl çıkışında inşa edilmiş.
Bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum. Tarihle pek aranız yok.
Hayır. Yok. Bana tarih sormayın.
Değil mi? Tamam. Siz burada misafirsiniz o zaman.
Evet, misafirim, o yüzden bilemedim herhalde.
Ha, yani bur- burada doğmuş olsaydınız, oturmuş olsaydınız muhtemelen bilirdiniz.
Yani tabii ki de bilirdim. Yani buraya bu kadar sahip olsaydım bilirdim.
Değil mi? Teşekkür ederim. Bir de arkadaşı sorayım ben. Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Ben bilemediysem bu iş bilemez.
Adım Serra, <laughs> soyadım Konat.
Öyle mi?
Bursa'dan geliyorum.
Bursa'dan.
Evet.
Şu gördüğünüz saat kulesi İzmir'in göz bebeği. Tabii ki.
Evet.
Ee, hangi yılda kurulmuştur?
Yani bin dokuz yüzlerde, bin dokuz yüz bir iki falan diye tahmin ediyorum.
Ee, bir taneyi söyleyin.
bin dokuz yüz bir olsun.
Gerçekten tebrik ederim sizi, bildiniz.
Bildin mi?
Evet, bin dokuz yüz bir yılında kurulmuştur. <laughs> İnternetten de bakabilirsiniz. Tebrik ederim sizi. <laughs> Evet. Size şöyle bir maske vereyim. Size de vereyim, olsun, berabersiniz. Teşekkür ediyoruz. İbrahim Öztekin T V YouTube kanalı. Bakarsanız bu akşam falan atarım ben. Teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun. Merhaba kardeşim, seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Ramazan abi.
Ramazan. Şimdi size bir sorumuz olacak. Bu sorumuzu bilirseniz bizden maske kazanacaksınız.
Tamam abi.
Şu gördüğünüz saat kulesi İzmir'in göz bebeği.
Evet.
Hangi yılda inşa edilmiştir?
bin dokuz yüz bir abi.
bin dokuz yüz bir.
Evet abi.
Evet. Nereden bildin?
Kafadan fırlattım abi.
Hadi ya. Tamam.
Ben attığımı tutarım abi.
Tebrik ederim seni. Tebrik ederim seni. Bildiğin için bizden bir maske kazanıyorsun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi.
İyi günler. Merhabalar. Seni tanıyabilir miyiz?
Serkan İnan.
Serkan İnan.
Evet.
Hı hı. Bir sorumuz var. O soruyu bilirsen bizden maske kazanıyorsunuz. Son maskemiz zaten.
Tabii buyurun.
Şu gördüğün saat kulesi hangi yılda kurulmuştur?
Tabii buyurun. bin dokuz yüz bir yılında.
Evet. Tebrik ederim seni.
Rica ederim, ne demek, her zaman.
İyi bildin. Buyurun, senin hediyen. Teşekkür ederim.
Sağ olun abim, rica ederim, önemli değil.
Son maskeyi de sana verdik. YouTube İbrahim Öztekin T V. Abone olursanız akşam atarım ben. Tamam.
Tabii abi.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun size de.
Evet sayın seyircilerimiz, halkımızla konuştuk, röportajlar yaptık. Kimileri bildi, kimileri bilemedi. Bilenler maske kazandı, bilmeyenler maalesef bir şey kazanmadı. Ee, bu haftaki bölümümüzün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni bir röportajla, yeni bir konuyla karşınızda olacağız. İbrahim Öztekin T V takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın, rica ediyorum sizden. Görüşmek üzere haftaya.